Sofya Ankara'yı dinlemek. Bu da 19 metre kısa dalga üzerinden oluyordu. Bir de bilek. Bilek ne demek biliyor musunuz? Plak. Bana geliyorlardı. Abi bilek var mı diyorlardı.
Plağa bilek diyorlar.
Bilek diyorlardı. Yani, evet, ben orada %1,5 satış üzerinden prim alıyordum.
1960'lı yıllar.
Aylık maaşım 4500-5500 mark arasında değişiyordu.
1,5 primle.
Evet.
O kadar çok yani 45 bin 50 bin marklık.
Çok büyük satış yapıyordum. Elektronikten anlamıyordum. Fakat oradaki Alman arkadaşlar bana yardım ediyorlardı. Bu böyledir, bu böyledir diye gösteriyorlardı. Ben de satıyordum. <laughs>
Yani bilek satarak bu iş müzik dünyasına girmiş oldunuz.
Evet, evet. 64 senesinde orada çalışan bir arkadaşla beraber Weidengasse'de ilk Türk mağazasını Turkish Deutsche Export diye bir firma kurdum.
Export firması.
Export firması.
İlk firma bu. O dönemde orada Türk bakkalı falan da yok.
64'te ilk firma.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Export kurdunuz. Ne satıyorsunuz? Çin'den o zamanlar mal gelmiyor.
Şimdi Grundig çok satılıyordu. Teypler ve kısa dalga Ankara'yı çeken şeyler.
Teyple ha. Kısa dalga radyolar.
Evet.
Birleşik miydi o dönemler, daha ayrı ayrı mıydı?
Ayrı ayrı.
Ayrı ayrı.
Evet.
O küçük radyolar mı vardı yoksa daha büyükler?
Küçük radyolar vardı. Grundig, Yacht Boy, Ocean Boy bilmem ne. Sonra Grundig TK5, TK26, TK46, TK6 bilmem ne teypler çıkarmaya başladı. Ve yani Grundig firmasını Türkler kurdu daha doğrusu. Bu vatan hasreti bütün bunları paraya çevirdi hep.
Sonuçta Grundig'de Koç satın aldı daha sonra.
Şimdi de Koç satın aldı.
Değil mi?
Geçen gün düşündüm. Allah Allah dedim. Bak Grundig'i Türkler finanse etti. Sonunda yine Türklere nasip oldu.
Değil mi? Yani dönüp dolaşıyor bir şey, sonunda doğru yerini buluyor.
Evet. Efendim şimdi işin enteresan tarafı plak ve müzik prodüksiyona nasıl geliyorsun? Orada ben elektrikli cihazlar, radyolar vesaire satıyorum ya, bu sefer plak sormaya başladılar. Plak.
Evet. Bu bilek başka bir şey yani. O şeyi.
45'lik plaklar o zaman piyasada 45'lik plakları soruyorlar.
Hı hı.
Ben 64'te Selbstständig olarak Alman arkadaşla ortak oldum. O ortağım bugün büyük bir Japon firmasının, Japon konserninin Düsseldorf'ta genel müdürü.
Alman.
Alman.
Hala şu anda.
Hala şu anda.
O da sizin yaşlarınızda.
O genç. Ben de ondan yaşlıyım.
Ha o zamanlar
O daha Lehrling de orada Lehresini bitirdi. Ben onu oradan kopardım. Ortak olarak firmayı kurdum.
O zamanlar kurduğunuz firmanın adı Türkfon.
Turkish Deutsch Export ilk önce.
Ha, Export'tan, şu anda Export'tayız hala.
Ha. Şimdi o anda benim başımdan geçen bir olay var. Bunu anlatmak isterim.
Buyurun.
Şimdi benim pasaportumda ikamet müsaadesi sınırlandırılmış falan diye bir damga falan yoktu. Pasaportumu uzatmaya gittiğim zaman Köln Ausländeramt hemen pasaport, Herr Braun diyerek de bir tane adam vardı orada. Bir damga bastı. Ticari faaliyetlerde bulunamaz biliyorsunuz.
O dönemler vardı tabii.
Ama ben orada firma işletiyorum.
<laughs>
Bunun tek çaresi benim çok kıymetli bir dayım vardı. Profesör Rasim Ali Ülgen, medisiner. Kendisi sosyal demokrattı. O nedenle sosyal demokratlara karşı sempati duyuyordum. Daha Almanya'nın bünyesini tanımıyorum ama sosyal demokrasiye karşı sempati duyuyorum. Wisniewski'yi tanıyorsunuz. Wisniewski.
Hı hı.
Köln'de SPD'nin başkanıydı.
Evet.
Ben Wisniewski'de bir randevu aldım, ona gittim. Bu durumu anlattım. Ausländeramt'ta bir telefonla benim pasaportumdaki o yazıyı
Kaldırdı.
kaldırdı. Bunu hiçbir zaman hayatımda unutamam. O benim hayatımda bir dönüş noktası oldu. Şimdi Sivaslılar, Malatyalılar, Erzincanlılar, bunlar bana hemşerim diye geliyorlar ve büyük destek yapıyorlar. Alışveriş yapıyorlar. Birbirlerine kefil oluyorlar, birbirlerine kredi veriyorlar. Birisi parasını ödemese öbürü gelip ödüyor falan. Çok enteresan bir yıllar geçirdik. Fakat plak istiyorlardı. İlk önce ben Elektrola'ya gittim. Sizde Türkçe plak var mı? İngiltere'de yayınlanmış Kolombiya'nın 11 çeşit plağı vardı. Onları ithal ettiler. En çok sevdikleri de Zekeriya Bozdağ'ın okuduğu Şapka Anısı diyerekten bir türkü vardı. Hep gelip onu alıyorlardı. Ondan sonra ben Türkiye'de Grafson firmasıyla temasa geçtim.
Hı hı.
Bunlar bana Türkiye'de plak gönderiyorlar fakat plaklar eğri büğrü geliyordu, bükülüyordu. İstediğim plaklar gelmiyordu. Sonra bunların 100 çeşit kalıpları varmış Viyana'da, Viyanola diyerekten bir firmada.
Hı hı.
Oradan baskı yapıp onlara lisans öderekten çoğaltıp dağıtmaya başladık. Bu arada Nezahat Bayram, Nuri Sesi Güzel, Muzaffer Akgün, Zeki Müren. Bunlar çok aktüel.
Nuri Sesigüzel'in okuduğu Bir Mektup Yazdım da Almanya'dan diyerekten bir türkü vardı. Bunu çok istiyorlardı. Fakat bir türlü istediğim sayıda şey gelmiyordu, plak gelmiyordu. Ben Viyana'ya giderken uçakta Nasıl Oldu Yolum Düştü Köln'e parçasını yazdım. Bu parçayla ben bu arzuyu cevaplayacağım. Yani bir mektup yazdım Almanya'dan dediği zaman nasıl oldu yolum düştüğüne Köln'ü vereceğim. Ve onu burada saz çalan arkadaşlarla falan toparladık, derledik. Bu arada bana bir saz ustası Yüksel Hanım'ı getirdi. 17 yaşında, saçları arkaya doğru örülmüş, güzel bir hanımefendi.
Kaç yılı bu?
1966.
1966.
Evet.
Siz o zamanlar Türküola'yı falan kurdunuz mu? Daha kurmadı.
İşte kuruyorum şimdi.
Ha, kuruyorsunuz şu an.
Kuruyorum.
Anladım.
İthalatçılık yapıyorken şimdi firma kurmaya gidiyorum. Şu adam bana bir şey çalın söyleyin dedim. Fırat kenarında yüzen kayıklar. Harika bir ses. Harika bir ses. Ve harika bir yorum. Tamam dedim. Ondan sonra biz Türküfon diyerekten firmayı kurduk. Ve Yüksel Hanım bize ilk plaklarını okudu. Ben bu...
O zamanlar daha bir şey yok aranızda.
Hiçbir şey yok. Sonra 70'li yıllarda aramızda bir şeyler olacak.
Ha, ilk dönemde yok öyle bir şey.
Hiçbir şey yok. Yıllarca benim sanatçım.
Yani siz ilk gördüğünüzde aşık olmadınız.
Yok öyle yok.
Yok öyle bir şey. Peki. 1966'da Yüksel Hanım ilk parçayı Nasıl Oldu Yolum Düştü Köln'e okudu.
Nasıl oldu yolum düştü Köln'ü okudu. Gülom okudu.
Onları bir gösterelim isterseniz şu şeyleri. İlk kaset Gülom bu.
Gülom'a sonra kızımın ismini verdi. O resimde Yüksel Hanım'ı Gülom'la beraber çekilmiş resmini görüyorsunuz.
Ama o zamanlar şey yok. Daha
Kazet yok. 45'likler var.
şey plaklar var.
Plaklar var. İşte onlar.
Plakların şu plak.
Evet.
Türkofon'dan Gülom. İlk plağımız bu. Hala var elimizde.
Ve Türkofon markasıyla. Bakın köşede yazıyor.
Marka da farklı.
Burada Türkofon yazıyor. Türkofon markasıyla.
Evet.
Görüyorsunuz saçları uzun filan. Yeşil gözlü bir hanımefendi.
Yeşil gözlü.
Evet.
Ve Malatya'dan geliyor.
Efendim?
Malatya'dan geliyor.
Malatyalı. Ve plakların üzerine ben Malatyalı Yüksel Özkasap diye yazdım. Okursanız plağın üzerinde görürsünüz. Malatyalı Yüksel Özkasap.
Öyle mi? Hı.
Evet.
İlk plaklar bunlar.
Evet.
Peki bunları yayınlamaya başladınız. Siz anlatın, ben
Yayınlamaya başladık ve Weidengasse'deki ilk firmamızı 65'te, pardon 66'da Hansaring'e taşıdık.
export mu şimdi Türküfon mu oldu şimdi, değil mi?
Her ikisi de beraber.
Beraber.
Evet. Firmamızın içerisinde stüdyomuzu kurduk. Hansaring stüdyo yaptık.
Stüdyo yaptınız.
Birinci katta büro yaptık. Karşı tarafta tekrar tam karşısında bir büro daha tuttuk. Yani artık büyüdük. Yayın evi, prodüksiyon, Vertrieb. Ve
Peki şeyi merak ediyorum. Şimdi ilk şey plak çıktığında Yüksel Özkasap'ın ne kadar sattınız?
şimdi Yüksel Hanım'ın plakları 45-50 bin şeyi satıyordu. 45'lik olarak.
45'lik dediğimiz şunlar değil mi?
Hayır, 45'lik şunlar.
Şu küçükler.
Evet.
Bunlar
Zingel 45'lik diyoruz onlara.
45'lik bunlar.
Evet.
Evet.
Yani bu işin öncüsü o 45'likler.
Bunlar ilk başta çıktığında.
Evet.
Bunlar sonra long play oldular.
Beyaz Atlı Türkiye'de çıkardığımız zaman bir sene içinde 800 bin adet sattı.
Türkiye'de çıkarttığınız zaman.
Evet.
Beyaz
Artık Yüksel'in şöhreti Avrupa'yı aşmıştı.
Atlama yıllar sonra, daha sonra.
Yıllar sonra tabii.
Ona geleceğiz daha.
Evet.
Yani şu anda bir 66'da Türküfon'u kuralım, Türkola'ya geçelim. Ondan sonra 70'li yıllara gelelim. Siz anlatın, ben o dönemki şeyleri, plakları göstereyim bu arada.
Şimdi sonra long play modası vardı biliyorsunuz. Long play'ler. Ve bunları yayınlamaya başladık ama bu arada biz 73'ten sonra Yüksel Hanım Türkiye'ye gidip firma kurdu. Ben gitmedim. Ben daima bulduğum yerde merkeziyetçi, güçlü olma taraftarıyım.
Ha, onu geleceğiz.
Yüksel de ha.
Türkiye'ye gelme meselesine.
Şimdi
Kısaca şeyi bağlayalım. Siz Yüksel Hanım'ın ilk şeyi Köln'e düştü. Nasıl düştü Köln'e?
nasıl oldu yolum düştü Köln'e? Yani ilk çıktığı zaman 45-50 bin ve Almanya rekoru o yıllarda 150 bin 200 bindir. Almanya, Avrupa.
Peki şeyler var mı? O dönemler Türkiye'den gelen getirmeye başladınız mı artık ithal etmeye plakları?
Artık onların miktarı azalmaya başladı. Çok istenen bir türkü varsa şey diyorduk ama bu arada ben Türkiye'deki firmayla lisans anlaşması yaptım. Grafton'la.
Evet. Onun şeyini...
Tane başı iki mark veriyordum.
Evet.
Onların istediği fabrikada onların markasıyla basıyordum.
Buradan basıyordunuz.
Burada.
Ha, Türkiye'de de buradan şey plak basıyordunuz artık.
Burada onların lisensiyle burada
Anladım.
Neydi bu? BMG'nin şeyde fabrikası var.
Gütersloh'da.
Gütersloh'da.
Bertelsmann'da.
Gütersloh'da tabii.
Evet. Orada basıyordu.
Orada basıyordum. 45'lik long play. Hepsini orada basıyordum.
Peki Türküola'yı nasıl, Türküfon'dan Türküola'ya geçtiniz daha sonra?
Şimdi bizim büyük başarımız da Yüksel'in plakları Türkiye'de markayla beraber, Türkofon markasıyla beraber kopya yapıldı.
Ha, Korsan o zaman da var.
Türkiye'de patentimiz yoktu. Korsan.
Burada Korsan,
Altı plağı, en çok satan altı plağı vardı. Onlar korsan yapıldı. Bir ara Yüksel Hanım Türkiye'ye gitti ve Yüksel Asöcal Türküola Plakçılık diye şirketi kurdu. Ben yokum içinde, kendisi kuruyor. Yani böyle atakları var.
ha, Yüksel Hanım yapıyor. Ha, <laughs> bunu bir
Hani ben müsaade etmesem de atılış yapabiliyor zaten.
ama o zamanlar birlikte değildiniz zaten.
Dikkat edersen. 73'te birlikteyiz.
Ha, bu birlikte olduğunuz dönemlerde yapıyor.
Evet.
Ha, peki ama şimdi şeye gelelim o zaman. Türküola siz birlikte olmadan önce mi kuruldu, sonra mı?
Birlikte olduğumuz zaman kuruldu.
Peki kaç yılında?
Biz 68'de Türkofon ve Türküola diye başladık.
60.
Çünkü 68'de bizim plaklarımız Türkiye'de kopyaydı, korsandı.
Peki kaç yılında ve nasıl oldu? Ona gelelim.
Şimdi şöyle,
Yüksel Hanım'a siz mi evlenme teklif ettiniz? Yoksa o mu size?
nasıl?
Yüksel Hanım'a evlenme teklifi ne zaman yaptınız?
Yüksel Hanım'la beraber oluşumuz 68 yılında başlar.
68 yılında.
Evet.
Peki
70 senesinde de şey ettik, nikahımızı kıydık. Orada nikah resimlerimiz var.
var, onları arıyorum zaten.
Evet.
Evlenme teklifini siz mi yaptınız? Nasıl yaptınız?
Artık hep beraber çalışıyorduk, beraber stüdyolara gidiyoruz, koşuyoruz, çalışıyor.
Hatırlıyor musunuz? 40.
Bir yakınlaşma aramızda başlamıştı. Artık hem işimiz hem gönlümüz bir olmaya başlamıştı.
Yani birlikte her şey birlikte yürümeye başlamış.
Evet. Birlikte yaşamıyorduk ama
Bu nikah. Nikahta kimler var?
nikahta Erdoğan Olcaytu, o zamanlar Anadolu Gazetesi çıkıyordu burada.
Evet. Evet.
Bir de bu baştaki resimde Orhan Türel var. Milliyet Gazetesi'nin Almanya şeysiydi, temsilcisiydi.
68'de. Ha bunlar temsilciler.
Evet.
O zamanlar gazeteler yok da.
Temsilciler daha yok. İlk gazete Tercüman'dır. 69'da çıktı.
69'da Tercüman geldi.
Vural Kakmacı Bey vardı. Doğan Pürsen Bey. Doğan Pürsen Bey'i tanıyorsanız hala burada.
Tabii tabii hala Frankfurt'ta evet.
Biliyorsunuz bir kitap yazdı. Kitabın en başına da beni koydu. Almanya'daki iş adamları diye.
Çünkü o zamanlar bugünkü çok büyük isim olan arkadaşlar Kemal Şahin, Vural Öger, onlar kendi mağazalarında Türküola kasetlerini satıyorlardı. Birisi Aachen'da, birisi Hamburg'da.
Öyle mi?
Evet, evet.
Export dükkanları vardı. Onlar da işe eksportçuluktan başladılar.
Evet tabii. Küçükten başladılar ve büyüttüler, başarıya ulaştılar.
Peki ondan sonra Yüksel Hanım'ın sanırım burada iş yeri fotoğrafları bunlar.
Orada Gülüm artık büyümüş görüyorsunuz, 3 yaşında falan.
Evet. Burası da galiba şey değil mi?
Efendim şimdi Doğu blokunda Türkiye'ye dönük büyük yayınlar yapılıyordu. Yüksel de Star. Herkes Yüksel'i dinlemek istiyor. Ankara Radyosu'nda vesaire yayın olmadığı için onlar bizden 45'likleri istiyorlardı, o küçük plakları. Budapeşte ve Sofya Radyo'da.
Ha, o dönemdeki ünlü Türkçe yapan, yayın yapan.
Bu resimde, gördüğünüz resimde bizi bir şeye, Budapeşte'ye davet ettiler.
Evet.
Orada Budapeşte televizyonunda bir çekim yaptılar.
Şu çekimler.
O resim, evet.
Şu çekimler.
Evet. Şu baştaki rejisör olan beyefendi, ortada benim, onun yanında da Yüksel Hanım.
Siz her zaman Yüksel Hanım'ın yanındaydınız.
Hep yanında.
Her şeyi en ince detaylarına kadar konuştunuz her zaman.
Hep yanında. Evet.
Ama bu program hazırlanırken de Yüksel Hanım size yardım etti.
Evet.
Her şeyi o hazırladı en ince detaylarını.
Evet. Hazırladı. Evde bütün bu dokümentleri çıkardı. Arşivlerden hazırladı.
Ne güzel bir şey değil mi? O dönemlerde şu kameralarla mı televizyonculuk yap?
İşte o gördüğünüz kameralarla çekiliyordu Budapeşte'de. Bizi Budapeşte'nin en lüks otelinde, o zaman tabii Budapeşte'de komünizm vardı. En lüks otelde ağırladılar. Hatta orada kaldığımız 5 gün ve bir hafta için bize Spesen de ödediler. Paralar falan verdiler.
Öyle mi? Yol parası öde.
Küçük miktarlarda ama bizi onore ettiler.
Yol harcırahı.
Yol hazırlığı.
Bu o dönemki fotoğraflar galiba değil mi?
İşte hayır, o şey direkt yayında, Budapeşte'deki yayında baş gösteriyor.
Ha, 1969.
Yüksel Hanım başını gösteriyor. Efendim?
1969.
69 mu yazın?
Evet.
Olabilir, 69 olur.
Budapeşte'desiniz. Şu fotoğrafta var. Ondan sonra evet aynı dönemde.
O da orada gene.
Fotoğraflara bak. Ve sonra da Köln Radyosu dönemi.
Efendim bu Köln Radyosu değil. Bu gösterdiğiniz resim Ankara Radyosu sazları ve hocalarıyla beraber Ariola Ton Stüdyosu'nda Unterkirchen, Köln, Braunsfeld galiba yapılan ilk kayıtta o grubu gösteriyor. Osman Özdenkçi, Emin Oldemir, evet, Cemil Demir Sipahi.
Şu grup mu? Ha, bunlar sizin ilk müzik prodüksiyon.
Ankara Radyosu sazlarıyla ilk müzik yaptığımız prodüksiyonların Aufnahmeleri.
Ta o zamanlar müzisyenleri buraya ithal ediyordunuz ve burada yapıyordunuz yapımları.
Evet, evet, evet.
Yani siz bu işi zaten 40 yıl önce yapmışsınız.
40 yıl önce Türk musikisinin Avrupa'daki tohumunu atmaya Yüce Tanrı bizi nasip eyledi. Elimizden bu buğday dağılmış oldu yani. Tohumunu atmış olduk.
Peki şu Grafson,
Efendim Yüksel Hanım'ın 45'likleri çıktığı zaman Yüksel Hanım benim firmamda çalışıyordu sekreter olarak. Ve aynı zamanda cumartesi günleri de o 45'liklerini satıyordu. Çünkü halk onu görmek için 4 sıra halinde kuyruk oluyorlardı Hansaring'deki dükkanın üzerine. Orada resimde gördüğünüz Yüksel Hanım 45'lik satıyor ve VDR'de bir kameraman da onu çekiyor o resim.
ben değilim o zamanlar daha
Siz daha çok sonrasınız. Siz gençsiniz.
çok şu ne güzel fotoğraflar ya. O dönemlerde bir de fotoğraflar falan da çekiyorlar. Bu Köln Bülbülü adı daha duyulmadı değil mi bu dönemde?
Köln Bülbülü 68-69 yıllarında oldu. İşte bu tezgahta çalışırken önce
O zaman bu dönem. Bu 5 Kasım 1966.
66 mı?
Evet.
İşte o
5 Kasım 1966. Bu.
66'da tezgahta çalışıyoruz. Çünkü 66'da 45'likleri çıktı.
Daha birlikte değilsiniz ama.
Birlikte değiliz de yalnız firmada çalışıyor Yüksel.
Bu da o dönemki fotoğraflardan.
Evet.
Evet. Ondan sonra Köln Radyosu ve
Köln Radyosu'nda ilk röportaj Örsen Öymen'le.
rahmetli Örsan Öymen
Örsen Öymen ve Güler Hanım.
ilk röportaj.
Güler Uygun daha evli değildi o zamanlar.
İlk röportaj bu.
İlk röportaj. İlk canlı röportaj bu.
Canlı. Bunlar da sizin o dönemki, bu da Örsan Öymen var orada yine.
Efendim şimdi Yüksel Hanım türkülerde çok başarılıydı. Muazzam bir gırtlağı var.
Evet.
Ve sesinde kurt var diyorlardı. Ya sesi bize o kadar dokunuyor ki sesinde kurt var.
Şimdi tabii ne yaparız da orkestrasyon bir kayıt yaparız diye düşündüm. O zamanlar Werner Müller Orkestrası vardı WDR'de. Onun Leitung'unu Ferdi Klein yapıyordu plak kayıtlarında.
Evet.
Bu şeyin mesela Nasıl Oldu Yolum Düştü'nün sizin programınızda seslendirdiğimiz 5 dakikalık bir yayın var. Onu biz Ferdi Klein Orkestrası ile yaptık. Mersi Şeri zamanlar çok meşhurdu biliyorsunuz.
Evet.
Onu Türkçe olarak yaptık. Ankara Rüzgarı'nı Türkçe yaptık. Bunlar hep orkestrasyonla yapılan parçalar. Londra sokaklarında ağlar gezerim. Hala istek alıyor sizin programınızda.
Sizin programımızda, bizimki değil.
Sizin ve bizim programımızda.
<laughs> Bizim programımızda. Peki, Türkola kuruldu. Yüksel Hanım artık her tarafta röportajlar ve şeyler dinleniliyor.
Devamlı randevular, devamlı akşam yemekleri.
Siz evlendiniz ve tabii büyüme ve yükselme birdenbire patladı.
Evlendik. Evet.
Bütün Türkiye'deki sanatçılar size gelmeye başladı.
Almanya, Hollanda'da, Almanya, Hollanda dahil 12 yerde şube açmıştım ben.
12 yerde.
12 yerde. 3 tanesi Hollanda'daydı. Ondan sonra diğerleri Almanya'da.
Evet.
Köln'de 3 tane, Berlin'de 3 tane. Çeşitli yerlerde.
Peki.
Bir taraftan bunları bütün sanatçılar, bütün ozanlar, bütün garibanlar, bütün halk türküsü bestekarları, onlar bana baba diyorlardı. Baba deyip sazını alıp gelen kapının önünde saat 8'de beklerdi beni. Alıp götürürdüm, kayıt yapardı. Bunlar